Zanları surete çeviren insandır. Var insanda böyle bir sistem. Nazar anında suretlere dönüşüyor. Yani aldım senin fotoğrafını, gözüktüğün gibi, var olduğun gibi değil, alıyorum dönüştürüyorum. Zanlarım yapıyor bunu. Zanlar şekile dönüşebiliyor. Suret inkılaba kabildir. Suret mahvolmaya kabil fakat hakikatları baki kalıyor. He?
Yukarı kaldı.
Ha, tamam abi. Bu zan çok önemli diye orayı okumanızı isterim bak en üst şeyde. Suret mahvolmaya kabildir fakat hakikatler baki kalıyor. Mesela ceset yani şu surettir. Suretin bir şeysidir. Ama cismaniyetimi görmüyorsunuz. Benim cismimle alakanız yok sizin. Suretimle alakalısınız. Suretle hakikat maküsen mütenasiptir. Ters orantılıdır. Hakikatı mutlakadır, mutlaktır. Suretler muayyendirler. Mutlak ve muhit hakikatları, biraz hızlı gidiyorum ki okuyacağım, 315'i bekliyorlar ki çok müjdeli bir yer var. Sarsacak bizi. Mutlak ve muhit hakikatları suret basamakları ile geçip anlaşılabilir. Yani Allah mutlak ve muhittir. Muayyen olmadığı için gözükmüyor. Bir şeyin gözükmesi için muayyen olması lazım. Belirlenmesi lazım. Eni, boyu, tipi, hacmi, kütlesi belli olacak.